In the area, stay sharp.
Şimdi burada adam vurursak şey yaparız.
Kon bulmamıza.
Aa, oyuncular
Aha oyuncu
Ultra One,
var lan.
var.
actual. UAV is on
Allah oyuncu.
Dibinizde. Aa lan geldi.
station.
Geldi vallahi geldi.
Silah da yok. UAV benim üstüme geliyor. Arkalasanıza şunu. Arkanızda tam önde la başı.
Tamam.
Aa 3 kişiler. Öbürleri 2 tane sağ. Lan bu ne gitti lan? Ha geliyor diğeri de. Aa ikisi de kaçıyor. Binaya kaçtı.
Abi yok, yelek yok ki işte ya. Ben vurdum ama.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Kanka bende de yok ama bak vurdum adamı. Yani biraz cesaret, biraz şey.
Ay Allah.
Abi gittim adamın üstüne, arkadan vurdum. Birini vurdum, diğerini vuramadım.
E diğerini de ben vurdum. Kim? Üçüncü kim?
Gel bize gel.
Yok bize gelmiyor, adamları
Adam
Geleceğim abi şimdi.
vurmuş.
Arkadaşlarını kaldırıyor mu?
iki kişi kaldı. Yok iki kişi kaldı.
Kaldırıyorlar. Onlarla çatışıyor şu anda.
Kal burada. Kal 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 kal.
Birini kaldır.
Get right so we can celebrate later.
Geliyor.
Diğeri geliyor, soldan geliyor.
Tag me!
Kaldır kaldır kaldır. Ben diğerine bakıyorum haritada.
Don't worry, I got you.
O binada.
Tamam tek kişi kaldı aga, sıkıntı yok.
Hala binada. Binanın köşesi.
Dur abi ben onu kaldır.
Geliyor. Binadan çıkmak üzere. Çıkıyor binadan. Çıktı binadan.
Geliyor geliyor, başa geliyor, başa geliyor.
Tamam.
Evet geliyor direkt.
Solumuzda şurada. Beni vurdu. Yaraladım. Hemen orada öldürün.
Hani ha?
Başı öldür. Öldürmüş olması gerekiyor başa.
Get right so we can celebrate later.
Hallettim. Sayayım sen kaldır.
Ben kaldırıyorum.
Ben şey yapayım abi adamları.
Lan nerede?
Rub some dirt on it, you will live.
Bunlar daha yeni girmişlerdi zaten. Amına koyayım, pompalıyla ne olur bu kadar.
Lan daha işte bu ASHIKA da böyle işte ya. Lan daha ya bismillah yani.
Bunlarda da bir cacık olmaması gerekiyor ama belki silahla gelmişlerse.
Neyse. Abi şunu lootlasak çok iyi olur
Var mıydı?
Vallahi vardı acı.
ya.
Ben aldım bir tanesini.
Yelek var mı? Yelek var mı ya?
Yelek var var. İkili bir tane şurada var. Üçlüsünü ben aldım.
Moving here.
Yani hak ettiğimi
Tamam.
Ama burada hiçbir şey
düşünüyorum.
Ben diğerleri neredeydi?
bırakmamışsın lan.
Yukarıdaydı.
Diğerleri bir tanesini de yukarıda vurdum.
Ultra One, be advised, UAV is RTB at this
Biri şuradaydı.
Şurada evet.
time.
Şurada köşede vurdum. Birini burada burada.
Be wide, area's hot.
Sayın burada.
Heh, geldi.
Parası var. Çelik yeleği var. Şöyle yapalım.
Çelik yelek var mı?
Çelik yelek, çelik yelek var. Dur atayım sana.
Heh.
Bir saniye. Bir saniye. Açacağım sana bir dakika.
Heh.
Ah attım abi.
Ha o değil lan şey hey.
Neyle?
Ulan normal şey ikili armor.
Ha öyle yok. Öyle yok. Öyle yok. Öyle yok.
İkili armor. Üçüncü neredeydi?
Oğlum üçüncü de burada. 2 ve 3 burada işte. 2 ve 3 buradalar abi.
Bunlar burada. Bunlarda bir cacık yok. Orada bir şey var mı ki?
Yani ben dediğim gibi şurada bir tane şey 5 yıldızlı silah var oğlum, görmüyor musunuz?
Enemy movement.
Dur onu alacağım.
Ben şu UAV'ye gidiyorum yine. Ne olur ne olmaz.
5 yıldızlı silah var abi. Stronghold'ları var aldım. Gaz maskeleri var o kadar.
Tamam.
Diğer iki tane silah vardı zaten, ben aldım onları dedim ya aldım diye.
Tamam.
Onunla vurdum adamları zaten.
Onları al. Onları alacağım. Ben şey diyorum.
Evet.
Ultra One, use your TAC map to locate contracts awarding
Verebilirim size bir tanesini.
Ben silah lazım değil.
cash.
Ben getirdim de. Ben yelek.
Yelek maalesef.
İkili. İkili yelek. Tamam neyse. Buluruz başka.
Actual to Ultra One, UAV is in orbit over your location.
Bir tane vardı onu eser aldım. Sayın aldım.
Silah isteyen olursa da verebilirim yani.
Şu Stronghold'da çıkar mı hemen? Küçük Stronghold'a girelim mi?
Tabii tabii girelim girelim.
Yanımızdaki ha. Burada belki çıkar.
Key var mıydı? Single key var mıydı?
Var, bende var.
Buldu başım.
Aldım ben, buldum.
Ha buldu.
Hadi gidelim. Orada mutlaka bir şeyler çıkacaktır. Bak 5 yıldızlı pompalı var. Neyse.
Onu ben bıraktım.
Shotgun here!
Ben aldım ya. Güzel silah da.
Gibi silah.
Taking effective throwing flash grenade!
Yürüyün yani.
Find cover!
Kanka burada bir silah var.
Marksman rifle here!
Burada bir şey yok. Bakın bakalım ne var.
EBR Dur bakayım. Neyse şu Snapshot'ın decoy grenade alayım. Yelek yok değil mi? Yelek var mı yelek? Geliyor.
Bir tane silah var orada 5 yıldızlı.
Nerede lan?
Attım mı onu?
Şurada bıraktığım yerde.
Ah şey düşmüş. Gel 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 gel. Çelik yeleği bulduk gel. Yürü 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 yürü. Hiç vakit kaybetmeyin.
Sen neredesin?
Hiç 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 hiç.
Ha şey düştü.
Evet.
Koş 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 Eser, şu at konlar gelmeden. Önümüzde bir kon var gözüküyor.
Aynen.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Diğerinde sağda. Ona dikkat edin. Şimdi burada UAV vardır muhakkak. Birimizin pozisyon alması lazım. Bende UAV ve şey var. Kurşunlardan haber verin. Eksik olan bir şey varsa atayım ha.
Aa buraya şey indi ya. Şunları vurmamız lazım
Bombalayalım.
Tamam, problem değil abi.
Hmm.
Abi siz aşağıda onunla ilgilenin.
Semtex out!
Hallettim ben onu. Abi lootlayın.
Yaktım.
Ha, daha çok var gelmesine, evet.
Ultra One, UAV is bingo fuel and RTB.
Aa, düştü mü düşmedi mi daha? Düşmedi herhalde.
Daha düşmedi.
Düşmemiş ki lan.
Daha düşmedi. Birazdan düşer.
Ama burası tehlikeli olabilir evet.
Evet, ben UAV açıp sizi burada koruyacağım acılar. Bir üst tarafta.
Oğlum başka bir yere gitti lan. Nereye gitti o?
Nasıl lan başka bir yere gitti?
Yok. Ha.
Yok, hareket ediyor ya. Ha geliyor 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 geliyor.
Ha. Harita açınca demek gösteriyor da.
Biri kim sıkıyor lan ona yukarıdan?
Ben güya vurunca erken düşüyor diyorlardı.
Ha.
Ha düştü. Ben UAV
Hiç bakmam mesela.
Deploying portable radar!
kullanıyorum abiler.
Abi birimiz kullanalım aynen.
Tamam, ben kullandım.
Yani.
Bakıyorum şu an sizin için. Kimse gözükmüyor.
Yelek var mı mesela?
Üçlü var. Üçlü yelek var.
Heh.
Anahtar var. Bir tane de sniper var.
Yeleği alacağım ben. Sniper istiyorsan siz alın.
Sniper'ı bana getirin abi.
Üçlü, üçlü plate armor.
Ben size silah veririm.
Ulan şey yok mu lan?
Sniper bana lazım.
Sniper gel al aga. Ha.
Oğlum gel gel alıp getirsene.
Ultra One, the enemy attack helo is moving in
Ha alayım mı? Aa yok, yerim yok.
Ha yeri yok. O zaman tamam, siz buraya gelin, ben oraya geleyim.
your direction.
Tamam. Oğlum ben niye yeleği alamadım lan?
Yok, bir anda bir baskına uğramayalım yani. Eser yukarıdan bizi koruyacak. Öyle konuştuk bakalım inşallah. Ne var acı, bir şey var mı?
Silahım yok ama.
Ha, ikili sniper. Sayım sana silah vereyim ben. Al sen şunu.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Ben sniper alayım.
Stay sharp.
Bıraktım sayım.
Got a custom weapon here.
Al tamamdır.
Tamam abi, anlaştık mı? Al cephaneyi de. Al şunu da.
Dropping ammo here.
Senden şey alınca alırım. Silah yerin yoksa alayım silahımı.
Tamam. Yo var var. Tamam aldım.
Ha tamam. Üçlü şey alınca ikili ya da üçlü şey yaparım.
Tamam.
Tamam. Hadi gidelim.
Geliyorlar hadi, şeyler geliyor. Komlar geliyor hadi.
Tamam. Hadi gidelim. Nereye gidelim abiler? Şuraya.
Loot here.
Devam edelim. Sahilden gidin abi, sahilden.
Geliyor. Eser atla aşağı atla. Sahile atla. Atla paraşütle. Hiç uğraşma.
Şu an bakmayacakları bir yerden gidiyoruz. O 5 yıldız silah var lan burada.
Assault rifle here.
Kostov. Çok da iyi silahtır ha. Söyleyeyim.
Ulan başka yerim yok bende.
O bende peki Kostov herhalde değil mi ya?
Yok işte şu yukarıdaki şeyi almam lazım. Güzel Kostov'dur yani.
Şu Stronghold'da ben alayım.
Şimdi zaten çanta alacağız. İnşallah paramız 3 tane çantaya
Çanta.
Be advised, enemy operators secured a weapons
yeter.
Çanta bende large var.
case. Locations are marked on your TAC map.
Öyle mi?
Bende var he. Ya buldum yani bir yerde şeyde.
Tamam. Tamam, var.
Took a poxy shot.
Gidelim.
Flash out.
Oğlum Special Force'lar lan bunlar.
Ya öldürüyor beni.
Oğlum vallahi vurdu beni bu. Yumruğa girdi ama. Special Force'lar çok fena ya.
Stay with me.
Abi aynı çelik, yelek bir şey yapacak bırakmıyorlar ki. Tazeleyesin.
Buraya giriyor muyuz?
Oğlum ne oldu?
Ya da yelek düştü bana.
Yelek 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 var mı yelek?
Ama yelek yok.
Yelek yok. Şuradan hemen almamız lazım.
Ha şurada tamam buldum. Bir tane. Şurada birilerini vurmuştum. Burada hiç, hiç yok ama. Yok. Oğlum 5 yıldızlı fıtak düştü şuradan da. Ne silah düşüyor abi.
Nereden düştü lan?
Hı?
Varsa verin oğlum.
Orada. Oğlum fıtak alacak mı fıtağı?
Bir tak alırım. Şuradan bir hemen kendime çanta alayım da.
Nerede?
Neden olmasın? Vallahi aldım geliyorum.
Abi. Gel abi. Nerede? Ha şurada.
Geliyorum, neresi işaretli?
İşaretli. Şu fıtak. O deminki şeyleri vurduğumuz yer.
Ha.
Şurada oğlum, burada alışveriş şeyi var lan. Niye oraya gidiyor?
Ne bileyim oğlum.
Yaptı işte başı.
Daha yakında.
Ha var mıydı? He la. Nerede?
Varmış, ben ne bileyim.
Ha, biliyorum bunu ya. Boka yaramaz bu. Ben şu şeyi alacağım.
Ha, kötü.
Kalaşnikov almaya gidiyorum ya. Ha gerçi benim silahım sendeydi değil mi? Olsun neyse ben Kalaşnikov alayım.
Ha.
Tamam tamam sorun değil.
İşte sen medium paket, medium çanta için kaç?
Çanta atayım mı size? Para atayım mı?
Medium çanta var mı?
Para attım bak.
Ben alayım.
Al. Yetiyorsa para.
Alabiliyor muyum bakayım? Medium
Var mı?
Babalar.
5000 diyor. 500 500 dolar
Şuradaki şeyi
Marking a hostage contract.
lazım.
çalıştırın hostacı çıkalım.
Başaran 500 dolarım var mı?
500 dolar yok abi. 50 dolarım var.
50 dolar, 50 dolar var.
Şuradaki şeye gidiyorum.
Dur dur.
Markete. Oradan
Eser geldim.
He.
hallederim ben şimdi.
Eser. Geldim geldim dur.
He.
Marketten hallederim.
Şu bir tane.
Satacağım mı?
Al şuna. Şunu sat. 2500.
Medium çanta var burada.
Mark some loot.
Lan varmış.
Buldum.
Neyse al artık. Boşver parayla.
Lan bende de varmış lan.
Şimdi nereye gidiyoruz?
İşaretledim ya. Çıkış yapacağız.
Ha. Ha değil mi? Aynen.
Hı hı.
Aa, çantayı bulan birileri almış gidiyor değil mi?
Hı hı. Ne tarafa gidiyor? Buraya geliyor oğlum. Lan içeri gir, içeri, içeri, içeri gir.
Oğlum buraya geliyor lan bu çıkış. Eser, Eser kendini göstermiyor. Araçla mı geliyor?
Hiçbir fikrim yok.
Çıkışa gidiyor.
Evet, çıkışa gidiyor biliyorsun.
Ama çok alt noktadayız ya. Zor olur bizim için.
Ben alt noktada değilim.
Nasıl alt noktada değilsin?
Bak bakalım neredeyim.
Neredesin ya? Oğlum yan yanaydık.
Tepeye çıktım.
Ne zaman çıktın?
Hızlı çocuğum oğlum ben. Buldum adamı burada şeyin içinde. Eser. Sayayım tek kişi herif.
Ha. Tek kişi.
Vurdum.
Gidiyorum abi.
Vurdum. Yattı yere. İçeri girdi.
Gidiyorum.
Eser sen sağdan gir. Sayayım sen soldan gir. Kaçıyor. Senin önünde.
Vurdum.
Çok iyisin.
Aldım.
Bu kadar. Tamam. Şimdi geliyor şey.
Oğlum tek kişi değiller lan.
Kaç kişiler oğlum? Çık dışarı çık o zaman.
Tamam öldürdük öldük. Hepsini öldük. Hepsini öldük.
Öldürdük.
Hepsini öldürdük.
Adamsın.
<laughs> Woo!
İki kişiymiş.
Süper.
Woohoo!
Çantayı alıyorum. Hadi çıkışa hemen gidelim abi.
Tamam geldi helikopter, hadi gidelim.
Ultra One, weapons case secure. Be
Aldım ben
Çantayı aldım.
advised, enemy operators are
çantayı. Çantayı ben mi aldım?
Hadi abi.
tracking your location.
Aldım ben aldım ben aldım.
Hadi abi gidiyoruz. Süpersiniz.
Görev oldu be.
Neredesiniz lan? Burada değil mi çıkış?
Hadi helikopter geldi.
Hadi hadi burada oğlum işte hadi.
Hadi git.
Sonları da yolladım. Kimse yok.
This is Dino 4. All Ultra secure. Dino 4 to actual.
Hadi bakalım.
All objectives and personnel secure.
Arkana bak Eser.
We're RTB at this time.
Aa, adamlara çok kötü bir şey oldu yalnız. Çok pis öldüler.
Silahlarına milahlarına bile bak. Adamlar o kadar uğraştılar.
Aynen aynen.
Gittiler, <laughs> çıkardılar.
<laughs> Arkadan kucağımıza düştü.
Ha ben bir silah daha alabilirdim lan. Yerim vardı. İki silahla çık.
Var mıydı?